Ben Elif, yirmi sekiz yaşındayım. Bekarım. Hayatım boyunca sessizdim. Küçükken de öyleydim, şimdi de. Ne çok konuşurdum, ne kendimi savunurdum. Ailemde hep uslu kız oldum. Sessiz, uyumlu, haddini bilen. Ne zaman içimden bir şey taşsa yutkundum. Ne zaman bir şey söylemek istesem sustum. Herkes beni ne kadar akıllı buldu bir bilseniz. Ama hiçbiri içimdeki yangını görmedi. Küçüklüğümden beri kuzenim Volkan'a hayrandım. O bizden çok büyüktü. Şimdi kırk iki yaşında, evli, iki çocuğu var. Ama benim için her zaman bambaşka biriydi. Ben daha on yaşındayken o yirmi dörttü. Üniversite mezunu, yakışıklı, bilgili. Bayram sofralarında herkes onunla gurur duyardı. Ben ise onun ağzından çıkan her kelimeye hayranlıkla bakardım. Büyüyünce Volkan gibi biriyle evleneceğim derdim içimden. Ama zamanla fark ettim, ben Volkan gibi biri istemiyordum. Ben Volkan'ı istiyordum. Zaman geçti, ben büyüdüm, liseye başladım. Onu daha seyrek görmeye başladım ama her görüşmemizde kalbim sanki ilk defa görüyormuş gibi çarpardı. O gülünce nefesim kesilirdi. Saçımı düzleştirip geldiğim gün fark etmişti. Elif, saçların böyle daha güzel olmuş demişti. O tek cümleyle bütün haftam aydınlanmıştı. Ama o benim kuzenimdi. Aileden biri. Evliydi, çocukları vardı. Saçmalama Elif diyordum kendime. Bu sadece bir hayranlık. Ama değildi. Ben onu seviyordum. Sessizce, kimselere çaktırmadan, içimden içime. Yıllar geçti, üniversiteyi bitirdim, işe başladım. Ama kalbimin bir köşesi hep ona aitti. Hiçbir erkekle uzun süreli ilişkim olmadı. Olmadı çünkü kimse bana onun gibi bakmadı. Kimse sesimi onun gibi duymadı. Herkes beni ya çok suskun buldu ya da fazla duygusal. Ama Volkan, o beni anlıyordu. Belki de anlamaması gereken tek kişiydi. Geçen yaz hep birlikte Ege'de büyük bir villa kiraladık. Ailecek tatil. Çocuklar havuzda, kadınlar mutfakta. Ben her zamanki gibi bir köşede kitap okuyordum. Yalnız kalmayı seviyordum ama o gün yalnız değildim. Volkan yanıma geldi. Her zamanki gibi kibar, her zamanki gibi sıcak. Hala çok okuyorsun değil mi? Gülümsedim. Ama o gülümsemenin içinde yıllarca bastırılmış duygular vardı. Göz göze geldik. Öylece. Ne o kaçtı, ne ben. Sanki yıllardır kurulan bir sahneydi o an. Zaman durdu. Sadece gözlerimiz konuştu.
O tatilin ikinci gecesiydi. Herkes odasına çekilmişti. Sessizlik çökmüştü. Ben yine balkondaydım. Ay ışığı yüzüme vuruyordu, içim huzursuzdu. Kalbim sanki yerinden çıkacak gibiydi. Bir adım sesi duydum. Volkan. Yanıma geldi, bir şey demeden oturdu. Elinde iki fincan kahve vardı. Birini bana uzattı. Uyuyamadım dedi. Sen de? Başımı salladım. Konuşmadık. Sadece yan yana oturduk. Ay ışığı yüzünü daha da derinleştiriyordu. O kadar yakındık ki nefesini duyabiliyordum. Benden uzak durmaya mı çalışıyorsun? Donup kaldım. İçimden binlerce kelime geçiyordu ama dilime gelen tek bir cümle oldu. Evet. Çünkü durmazsam yanlış şeyler olacak. O başını eğdi. Uzun süre öyle kaldı. Sonra neredeyse fısıltıyla söyledi. Geç kaldık Elif. Artık senden kaçamıyorum. Ve o an elimi tuttu. İlk refleksim çekmekti ama çekemedim. Çünkü ben de kaçamıyordum. Ellerimiz birbirine kenetlendi. Sessiz bir kabul gibiydi. Bir şey söylemeden, bir söz vermeden sadece hissettik. Yanlış olduğunu bile bile. O gece öpüşmedik, sarılmadık. Ama o temastan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Tatilden döndükten sonra hayat devam etti. Ama içimizde fırtına vardı. Volkan bana gizli mesajlar atıyordu. Sadece sesini duymak istedim dediği bir mesajla sabahlara kadar ağladım. Hem mutluluktan hem suçluluktan. Bir gece telefonu çaldı. Eşi arıyordu. Yanımdaydı. Telefonu sessize aldı, bana baktı. O an mideme yumruk yemiş gibi hissettim. Ben onun ailesine ihanet etmesini izliyordum. Ama elimden gelen bir şey yoktu. Çünkü aynı ihaneti ben de yapıyordum. Kendi içime, kendi aileme. Bir akşam aile yemeğinde karısı bana döndü. Elif, bizim Volkan hep senden övgüyle bahseder. Keşke bizim kız da senin gibi olsa. Dilim tutuldu, midem bulandı. Volkan göz göze gelmemeye çalıştı ama dizlerimizin altında ellerimiz birbirine dokundu. O temas hem bir yangın hem de bir vicdan azabıydı.
Bir sabah buluştuk. Bir kafede, kimsenin tanımadığı bir yerde. Yüzü solgundu, benim de gözlerimin altı morluk içindeydi. Uykusuzluktan, çatışmadan, özlemden. Devam edemem dedim. Ben de, dedi. Ama gözlerimiz yine yalan söyledi.
O günden sonra görüşmeyi kestik. Mesajlaşmalar azaldı. Arada bir nasılsın mesajı. Sadece var olduğunu bilmek yetiyordu. Ben başka bir şehre taşındım. Yeni bir ev, yeni bir iş ama aynı kalp, aynı yük. Her sabah aynaya baktığımda karşımda yirmi sekiz yaşında bir kadın görüyorum. Yorgun, içinde büyümüş bir çocukla baş etmeye çalışan bir kadın. Ben sevilmek istedim ama sevilmenin ne olduğunu bile bilmeden. Volkan hala hayatımda ama yok. Hala kalbimde ama uzak. Geçenlerde bir haber duydum. Üçüncü çocukları olacakmış. Bir an içimden o çocuğu ben doğurmalıydım diye geçirdim. Sonra utandım. Sonra tekrar düşündüm. Gerçek sevgi bu muydu? Yoksa bu sadece bir saplantı mıydı? Hala karar veremedim. Ama bildiğim bir şey var. Ben Elif. Hayat boyu uslu kalan, kimsenin kalbini kırmayan, sessiz kız. Ama bir gecede kendi kalbini paramparça eden kadın. Ve bazen o parçaları toplamaya çalışırken hala onun adını fısıldıyorum. Volkan.